Hayır, değil, değil. Yani bir insanın belli bir yaşa gelmiş olmasının her zaman olgunlukla ilgisi yok. Mesela insanların gözünde çok önemli olan o bütün mevkiler ve statüler, servet ve varlık da dahil olmak üzere bir insanın olgun olmasının garantisini vermiyor. Diyelim ki bir insan dünyayı gezebilir. Parası vardır, dünyayı gezer. Yani bizim ancak belgesellerde gördüğümüz, televizyonda gördüğümüz ülkelere gider. Orada belki 5 yıl yaşar. Sonra gelir döner ve bir sohbet meclisinde oturursun ve içinden dersin ki bu adamda kim bilir ne hikayeler vardır be. Kim bilir neler damıtmıştır kendisine. Sonra bir bakarsın ki ne bir bakış açısı var, ne en ufak birisinin hatasına bir tahammül var, ne kendi insanına karşı bir tevazu var. Bu insan olgun değildir. Ağaçtaki bir armut önce yeşil olur, sonra olgunlaşır ve nihayetinde düşer. Ağaçtaki armut kadar bu insan olgun değildir. Çünkü olgunlaştığında meyve düşüyor en aşağıya, toprağa düşüyor. Burada müthiş bir mesaj vardır. Buğday başakları olgunlaştıkça başlarını eğerler yere doğru. Çünkü olgunluğun zirvesi tevazudur.